Böyle bir mantığı olduğu söyleniyor ama ben kimsenin niyetini okumak istemem. Yani bu niyet okumak olur. AK Parti'nin politikasının ne olduğunu bilmiyorum. Daha önemlisiyle ilgileniyorum.
Ama bir mazlum da yaratılıyor aynı zamanda.
Sadece bir seçim kazanabilmek adına bozduğunuz adalet sistemi devleti temelinden sarsar. Günübirlik siyaset uğruna bir devletin, koskoca bir ülkenin yargısını bozamazsınız. Aslında önemli olan kısmı bu. Yoksa AK Parti seçim stratejisi yapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi bir seçim stratejisi yapmıştır. İmamoğlu aday olmak istiyordur, o istemiyordur. Karşısında onu gösterecek başkası çıkaracaklar. Konu bu değil aslına bakarsanız. Konu muhalefete gösterilen bu sopa. Mağdur yaratmak. Yani Tayyip Erdoğan zaten bu noktaya gelirken çıkış noktası biraz önce söylediğiniz gibi o tutuklamaydı.
Hı hı.
Cezaevinde bulması, sonrasında yasaklılığın kaldırılmasıydı. Şimdi bu yoldan geçmiş bir kişinin, bu mağduriyeti yaşamış bir kişinin bir başkasına bunu yaşatıyor olmasının altında ne vardır? İşte bunu zaman içerisinde göreceğiz.
Hep birlikte göreceğiz yaşayarak diyorsunuz. Bu arada sosyal medyadan yorumlar da geliyor. Bir taraftan onlara da bakıyorum. Size hem iyi yayınlar dileyenler ve selamlar gönderenler var. Foça İlçe Başkanlığı'ndan da yine selamlar gönderenler var.
Sağ olsunlar. Ben de onlara selam söylüyorum.
Onlar da üzerimde kalmasın. Ara ara takip etmeye çalışıyorum onları. Şimdi genel siyaset ve genel konulara da bu kadar çok girmişken kısaca geneli şöyle noktalayalım isterim. Sizinle daha önce de bir araya geldiğimizde bu transferleri konuşmuştuk, partiler arası transferleri. Hafta sonu AK Parti Kongresi'nde gördük ki o transfer olan isimler çok önemli görevlere geldiler. O zaman siz gidenler arkasından konuşmayı doğru bulmuyoruz demiştiniz. Ama şimdi o isimler artık çok yetkili mercilerde ve makamlarda. Hala aynı kanıda mısınız? Gidenler arkasından konuşmayacak mısınız?
Yok, artık onu doğru da bulmuyorum artık aslına bakarsanız. Yani tabii ki bir arkasından konuşmak derken yolda da görsek üzerinde söyleyeceğimiz şeyler arkasından konuşmuyoruz. Ama tabii almış oldukları görevler o pazarlıkların nasıl yapıldığı, niye gittiklerini falan da izah ediyorlar. Sadece biz değil, Allah bunu toplum da görüyor, Türk milleti de görüyor. Neden bu transferler yaşanmış? Ama şunu belirtmek istiyorum. Şimdi ben avukatım. Müvekkillerim adına vekalet alıyorum ve bir davaya giriyorum. Bu bir vekalet ilişkisi. Benim davaya girip müvekkilimin aleyhine bana yani o yetkiyi veren, beni kendisini temsil etmek üzere mahkemeye gönderen müvekkilimin aleyhinde karşı yanla anlaşmak, davada işte görevimi gereği gibi yapmamak, davamı karşı tarafa satmak gibi bir şeyim olsa, davranışım olabilir mi? Olamaz. Bu bir suç. Vekaleti kötüye kullanma suçu. İşte bu vekillerin yaptığı da tam olarak bu. Millet onlara bir görev verdi, bir vekilliklerini teslim etti.
Dediler ki git bizi mecliste bir muhalefet partisi üyesi, bir İYİ Parti üyesi olarak, vekili olarak temsil et, halkı temsil et. Bu oylar onlara kendilerine bu yüzden verildi. Hiçbirinin kara kaşı, kara gözü için verilmiş oylar değil. Şu an bir muhalefet etmesi için, AK Parti'ye, iktidara karşı muhalefet etmesi için kendisine yetki verip de, temsil etme yetkisi verip de meclise gönderdiği vekillerin bizatihi iktidarın tarafına geçmiş olması vekaletin kötüye kullanılmasıdır. Bu vatandaşın onlara verdiği yetkinin kötüye kullanılmasıdır. Bunu toplumun vicdanına bırakıyorum. Son kongrede de almış oldukları görevler o geçişlerin, transferlerin ne karşılığında yapılmış olduğunu da gösterdi. Bu konuda Türk milletinin şaşmaz bir feraseti vardır. Yine bunun devreye gireceğini biliyorum.
Türk milleti siyaseti gerçekten çok güzel okur.
Evet.
Diğer